Gidiyor ya. İlk önce Devlet Planlama Teşkilatı'nı ikame ettireceğimiz Stratejik Planlama Kurulu kurulacak. Hemen Merkez Bankası'nın, YÖK'ün, MİT'in ve bu düzeydeki yüz üst düzey kuruluşların başındaki partili yöneticiler, emir alan yöneticiler gidecek, yerlerine liyakatli, bu ülkeye yakışır, partizan olmayan devlet adamları gelecek.
Bu liyakatli, liyakatli, meritokratik liste var mı? Yani bürokrasiden bir liste oluşturdunuz mu?
Evet,
Liyakata dayalı bir liste oluştu mu? Şu anda yani bu altılı masanın, Millet İttifakı'nın toplantılarında bu gündeme geldi mi?
şöyle söyleyeyim.
İşte iki bin beş yüz madde var, yetmiş üç e, alt başlık var, dokuz ana başlık var, iki yüz sayfalık bir metin var. Peki bunu uygulayacak, bu manzumu uygulayacak, hayata geçirecek bürokrasiler, özellikle kilit yerlerdeki isimler de masaya geldi mi? Örneğin işte Yargıtay'ın başı, işte MİT'in, MİT'in başına